Merhaba YouTube izleyicileri. Hanımlar, beyler. Orcan Öbekçi kanalının evde şarap yapımından sonra şişe dolum tesislerine hoş geldiniz. Şimdi size yaptığımız şarabın artık dolum zamanı geldi. Şişelerimizle, dolumumuzla ilgili biraz bilgi vereceğim. Daha önce bunu biraz anlatmıştım ama şarabı yaparken yine de tam da dolum yaparken göstermek istedim. Çubuğumuzu görüyorsunuz. Şişenin içinde görünüyor. Şişenin üzerinde tarihimiz görünüyor. 27'sinde yapmışız. Formülümüz üzerinde görünüyor. Neler koymuşuz. Ve doldurmaya başlamışız. Hemen şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz pembe renkli oltaların, balık oltalarının en ucundaki o ince parça. Bu parçadan elimde vardı benim. İki tane. Bir tane size örnek olsun diye bunu yaptım. İçindeki de aynı bunun gibi. Yani şöyle baktığımız zaman aynı içindeki gibi şöyle duruyor orta yerde. Zaten orta yerde duracak şekilde ayarlamıştım. Ondan sonra şu parçanın, uzanan parçanın da ucunu şurada gördüğünüz gibi şey ve musluk ve biraz da giden hortum var şişenin içine. Bunun şöyle bir kolaylığı var. Şunu açıyoruz. Şişemiz dolmaya devam ediyor. Bu esnada öbür şişemizi hazırlıyoruz. Şişeyi daha evvelki senelerde hiç hava kalmayacak şekilde ağzına kadar doldururdum. Fakat 45 gün sonra şişeleri doldurduğum için tam da şimdi şişenin dolum zamanı geldi.
Bunu ağzına kadar doldurduğum zaman şuraya kadar, tam da böyle kapağına kadar, hele 1,5 aydan sonra bu işi yaptığım için yine demek ki fermentasyon, yani ne de olsa bu mayalı içki olmuş oluyor, fermentasyon oluyor. Birkaç tane şişem kırıldı. Ya 2 ya 3 tane şişem, tahmin ediyorum basınçtan. Yani bir gün geldiğimde buraya baktım, yerler ıslak, içerisi şarap kokuyor. Şarap şişesi kendi kendine kırılmış. Dolayısıyla bu sene bunları doldurmamaya karar verdim ucuna kadar. Çünkü bunları böyle rafa yatırdığım zaman şöyle zaten ağız kısmı tamamen kapanmış oluyor. Bütün hava içeride kalmış oluyor. Bir de bunların rengine dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu işte bu seneki yaptığımız artık roze mi demek lazım? Rozeden de biraz daha koyu. Mesela burada size iki tane şişe daha göstereyim. Şimdi bu 2012 yılının, daha önce şuralara yapmıştım. Sonra bu şişeyi bittikten sonra plastik olan şişedekileri buna döktüm. O yüzden bu 2013 yazıyor. Ama bu 2012'nin şarabı. İçindeki dikkat ederseniz siyah şarap. Yani ışıkta da bakarsanız siyah şarap. 2012'de yaptığım şarap. Bu 2013'te yaptığım şarap. İçinde yine bu üzümün kristallerinden kalmış. Böyle bunlar yan yatırdığım zaman nereye yatırırsam oraya şey yapıyorlar, birikiyorlar. Böyle kaldırdığım zaman birden içinde dağılıyorlar ama biz biliyoruz ki içinde herhangi bir katkı maddesi yok. Tamamen kendi hazırladığımız üzümlerden yapmış olduğumuz için bizim için herhangi bir şey değiştirmiyor. Yani şimdi şu renk de var, siyah da var. İki renk de yan yana. Bir de bu renk var. Bu renk roze benim çok daha fazla hoşuma gidiyor. 2012 yılının başka bir şarabını göstereyim. Bunun da şişenin rengiyle beraber bu da aynı böyleydi. Rozeydi. Hem ışıktan hem de şişenin renginden biraz daha rengi açılmış gibi görünüyor.
Evet, şişemiz doluyor. Yapacağımız iş, tabii insanlar şimdi, bazı insanlar bu konuda çok hassaslar. Yani şöyle hassaslar. Şarabın içerisinde hiç bir kalıntı olsun istemiyorlar. Bakın dikkat ederseniz şu şarapta şöyle ışıkta bakarsanız şarabın içerisinde herhangi bir kalıntı göremiyorsunuz. Kalıntı yok. Fakat bu 6 ay bekledikten sonra yine de bu kadar olmasına rağmen 6 ay sonra yine içerisinde kalıntılar kalmış olabiliyor. Şimdi şu şişeye bakarsanız bu şişenin içinde de kalıntılar göreceksiniz. Halbuki bu şişe de aynı şu şişeler gibi gayet şeffaf, berraktı. Yani şimdi bu pozisyonda eğer isterseniz bu şişeyi şişe gibi, yani bu şişenin yerine bunun içindeki şarabı başka bir yere kahve süzmek için kullanılan kağıttan kullanıp süzebilirsiniz. Daha hassas olan insanlar için diyorum. Süzebilirsiniz. Ondan sonra şişeleyebilirsiniz. Yine de tabii bilmiyorum, bizim şaraplarımız ev yapımı olduğundan dolayı mı 6 ay geçtikten sonra yine göreceksiniz ki şarapta yine tortular kalıyor. Yani ne yaparsan yap bizim şaraplarımızda tortu kalıyor. O bakımdan şimdi elimizdeki şişeleri önce yıkadık, temizledik. Bunlar geçen sene kullandığım, 2013 yılının kullandığım şişeleri boşaldı. Yeniden doldurmak gerektiği için ve cam şişe bulma zorluğundan dolayı, bir de mantar, şuraya mantar koymak zorluğundan dolayı bu kapaklı şişeleri tercih etmiştim, rica etmiştim lokantalardan. Bunları toplamıştım. Yani şişeleri kimseye vermiyorum. Sadece eğer hediye vereceksem şişemi geri isterim diyorum. İnsanlar da gülüyorlar ama isteyen gülebilir tabii. İşte bu dolum şeklinin bu kolaylığı var. Bir defa ilk doldururken şöyle ağzınızla şuradan bir emip buraya emip de zaten içiyorsunuz yani <laughs> yere tükürmüyorsunuz. Emiyorsunuz bir kere, ondan sonra her seferinde sadece musluğu açmak kalıyor. O kendi kendine şişeyi dolduruyor. Evet.
Bu konuda söylemek istediğim başka bir şey aklıma gelmiyor. Evet, düşünüyorum, aklıma gelmiyor. Yani bir şey söylemek gerekirse bu videoyu yaptığım esnada söylenirse kıymeti var. Sonra not yazıp başka videolarda şöyle yapmak lazımdı demekten dikkat ederek bu videoyu yaparken hepsini anlatmak lazım. Şimdi işte gördüğünüz gibi bu bitecek. Biterken biraz daha hassas davranıyoruz. Şu dibinde kalan tortuyu görüyorsunuz. Bu tortunun hemen üzerinde doldurmayı kesiyorum. Ondan sonra çünkü bu şey olacak. Biraz karışıyor tortuyla beraber. Bunu ayrı bir şişeye koyuyorum. Bu kendim içiyorum. Yani bunun tortu dediğim pislik değil bu. Bu da üzüm. Altındaki de üzüm. Onu kendim içiyorum. Ama birine bir arkadaşımla beraber içeceksem ya da bir arkadaşıma vereceksem bu öbür şişelerden olanları veriyorum. Dolayısıyla şimdi bu bitene kadar doluma devam edeceğiz. Şurada dolumu keseceğiz. Öbür bidonu getireceğiz buraya. Ondan sonra öbür dolumda şişelerimizi doldurmaya devam edeceğiz. Dolum tesisimiz aslında çok geniş. Sizi gezdirmem günler sürebilir diye sadece şöyle küçük bir <laughs> tabii ne kadar büyükse dolum tesisimiz, şöyle küçük bir gösteri yapmak istedim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ya da hem beğenin hem de bana abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.